Hocam şu an biz konuşurken bana bir çok güzel bir şey anlattınız. Aslında bir enteresan bir şey anlattınız. Cumhurbaşkanımızla Recep Tayyip Erdoğan'la geçirdiğiniz bir güzel bir anıt varmış. Eğer isterseniz anlatabilir misiniz kamera karşılarında?
E, tabii iki bin altı senesinde Medine'deydim. E, Medine'de olarken bana dediler ki Türkçe biliyor musun? Dedim tabii biliyorum. E, dedi bir yerde zarureten Türkçe konuşan birinin bulunması lazım.
Zaruri, aynen.
Zaruri olarak yani olmazsa olmaz Türkçe konuşan birisi lazım. Bize yardımcı olabilir misin? Dedim evet olabilirim tabii yani. Ee, önceden bilmiyordum nereye gittiğimi. Beni götürdüler e, Mescid-i Nebevi'ye, Ravza-ı Şerif'e.
Evet.
Girdiğim zaman Recep Tayyip Erdoğan'ı gördüm hemen karşımda. E, tercüman olarak dediler ki bazı şeyler Medine'nin emriyle Erdoğan arasında bir konuşma olacak. Bunu tercüme yap. Hay hay dedim, yaparım dedim. Ve oradaki orada ilk defa Erdoğan'ı böyle yakından canlı orada gördüm. E, tabii ki çok samimi karşılama oldu. Hele hele benim Gürcistan'da doğduğumu, Türk kökenli olduğumu bildiği zaman çok sevindiğini gördüm. E, bana ilk sorusu, hafız mısın? İlk sorusu.
Maşallah. Maşallah.
Hafız mısın dedi.
Evet.
İkinci, hadis kitaplarının hangilerini okudun? Şerhlerinde hangi şerhlere itimat ettin? İkinci, ikinci soru, evet.
Açıklamalar yani.
Mesela Sahih Buhari'nin hangi şerhini okudun?
Subhanallah.
Yani önemli bir soru.
Tabii ki.
Bunu tabii ki İslam'ı güzel bilen bir kişi sorabilir.
Evet. O dönem başbakandı aynen.
iki bin altı.
Başbakandı aynen.
Evet. Ee, sonra bana bir güzel bir söz dedi. Ben onu hiç zaman unutmuyorum. Dedi ki işte Veysel Bey dedi. Ben Müslümanım deme, dedin, geldin şurada Arapça İslam'ı öğreniyorsun da bununla yetinme dedi. Yani burada bitmez. Üzerinde büyük bir sorumluluk var dedi. Bildiğin hakikatları, İslami, İslam'ın güzelliklerini insanlara anlatman lazım. Bunu yapmazsan Allah karşı.
Orada yani.
Evet.
Gürcistan'da.
Gürcistan'da dilini konuşan bildiği insanların arasında sen konuşan şeyler kimler anlıyorsa onların içinde. Bunu anlatman lazım dedi.
Evet.
Hamil, hamil var dedi. Arapça kullandığı kelimenin yük var dedi.
Yük. Aynen.
Omuzlarında yük var dedi. Tabii ki çok mutlu oldum. Ee, çok samimi olduğunu gördüm. Ravzat-ı Şerif'te yalnız kaldığı zaman orada uzun bir secde yaptığını gördüm.
Maşallah.
Huşuyla namaz kıldığını, yani gördüklerimi diyorum. Yanındaki bakanlara da e, bir işaret verdi. Yani dedi ki siz buraya geldinizse burası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehri. Medinet, Medinet-i Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem.
Bu fırsatı iyi kullanın. Biz mescidi biz ne için gideriz? Namaz kılmak için gideriz, konuşmak için değil.
Tabii ki.
Bakanlara baktı, dedi ki yani vaktinizi değerlendirin, namaz kılın. Yani o dönemden sonra ne kadar samimi bir insan, samimi bir kişi, samimi bir lider olduğunu farkına vardım.
En azından samimi bir Müslüman.
Evet yani.
Subhanallah.
Hafız mısın sorusu, hadis kitaplarının hangisini okudun sorusu, omuzlarında hemil var dedi, yük var dedi. Şunu gerek, gerektiği, gerek, gerekçesiyle yapmazsan sorumlu olacaksın dedi. Güzel bir hatırlatma elhamdülillah.
Elhamdülillah. Onun için Erdoğan diyoruz. <laughs> Eyvallah.
Evet, aynen. Tanıdığımız için, gördüğümüz için, samimiyetine inandığımız için, e, Türk milletini, vatanını sevdiği için e, ve aynı zamanda e, yapmak istedikleri hedeflerinin çok önemli olduğu için ve yaptıklarının çok süper olduğu için, en azından insanların içinde yaptıkları ve yapacakları belli olduğu için,
Aynen.
e, samimi bir Müslüman olduğu için. Ne kadar mazlum var Türkiye'nin içinde, ne kadar sahipsiz insan var. Onlara yemek veriyorlar, içmek veriyorlar, sahipleniyor, sahip, sahip çıkıyor.
Sahip çıkıyor. Aynen.
Bu bir vicdani mesele, bu bir insani mesele.
Evet.
Ya bu şeyleri biz görmezden gelirsek vicdanımızı kaybetmiş oluruz.
Aynen öyle.
Evet.